Hiç düşündünüz mü? İnternete her girdiğinizde arkanızda adeta dijital bir gölge bırakıyorsunuz. İşte bugün çoğu zaman farkında bile olmadan yarattığımız bu görünmez izlerin sırlarını ve hayatımızı nasıl şekillendirdiğini hep birlikte keşfedeceğiz. Haydi o zaman konuya direkt bir soruyla girelim. İnternette arkanızda ne bıraktığınızı hmm, gerçekten biliyor musunuz? Yani her tıkladığınızda, her beğeni tuşuna bastığınızda, yaptığınız her aramada aslında hepsi dijital bir günlük tutuyor. Peki bu günlük sizin hakkınızda neler fısıldıyor? Bu yolculuğumuzda bakın neler var. Önce dijital varlığımızın ne olduğunu, yani şu meşhur ayak izimizi bir anlayacağız. Sonra bu dünyanın kuralları neymiş ona bakacağız. Tabii ki karşımıza çıkabilecek tehlikeleri de konuşacağız ve en sonunda da direksiyona nasıl geçebiliriz, kontrolü nasıl ele alırız bunu keşfedeceğiz. Peki, o zaman hiç vakit kaybetmeden dalalım. İlk olarak şu sıkça duyduğumuz ama belki de tam olarak ne anlama geldiğini bilmediğimiz dijital ayak izi kavramını bir aydınlatalım bakalım. Dijital ayak izi en basit haliyle tüm dijital hareketlerimizden geriye kalan veri kırıntılarının toplamı. Bunu adeta dijital bir gölge gibi ya da hayatımızın görünmez bir kaydı gibi düşünebilirsiniz. Yani internette attığımız her adım bir yerlerde bir şekilde kaydediliyor. Şimdi bu izlerin iki farklı türde olması gerçekten ilginç bir konu. Bir yanda aktif ayak izleri var. Bunlar adından da anlaşılacağı gibi bizim bilerek, isteyerek oluşturduklarımız. Mesela sosyal medyada bir fotoğraf paylaşmak gibi. Ama bir de pasif ayak izleri var ki bunlar çok daha sinsi. Hani biz farkında bile olmadan arka planda biriken veriler. Ziyaret ettiğimiz web sitelerinin çerezler aracılığıyla topladığı bilgiler tam olarak bu. Ve işte en kritik nokta, belki de en önemli olanı. Bu izler silinmiyor, kalıcılar ve zamanla birikerek bizim dijital kimliğimizi, yani internetteki itibarımızı oluşturuyorlar. Düşünsenize, bu itibar bir iş görüşmesinden tutun da bir üniversite başvurusuna kadar hayatımızın her alanında karşımıza çıkabilir. Peki madem ardımızda sürekli böyle kalıcı izler bırakıyoruz, o zaman bu dijital dünyada nasıl davranmalıyız? Tıpkı gerçek hayattaki gibi internetin de bazı yazılı olmayan görgü kuralları var. Gelin şimdi bunlara bir göz atalım.
İşte burada bilişim etiği devreye giriyor. En basit tanımıyla bu, dijital çağın ahlaki pusulası diyebiliriz. Yani bilgisayar dünyasındaki davranışlarımızı düzenleyen, bize doğru ve yanlış konusunda yol gösteren ilkeler bütünü.
Bilgisayar Etik Enstitüsü'nün aslında on tane temel ilkesi var. Ama biz bunları aklımızda kalması için dört ana başlıkta toplayabiliriz. bir. Zarar verme. Yani bilgisayarı başkalarına zarar vermek veya işlerini engellemek için kullanma. iki. Mülkiyete saygı göster. Başkalarının dosyalarını karıştırma, bir şeylerini çalma veya parasını ödemediğin bir yazılımı kullanma.
üç. Dürüst ol. Yalan haber yaymak, intihal yapmak yok. Ve son olarak dört. Sorumluluk al. Yaptığın her dijital eylemin toplumsal etkilerini düşün. İşte bunlar iyi bir dijital vatandaş olmanın temel taşları.
Tamam, ayak izimizi öğrendik, oyunun kurallarını da konuştuk ama bu dijital yolda maalesef bazı tehlikeler de pusuya yatmış durumda. Şimdi en sık karşılaşılan iki büyük tehdide, yani siber zorbalık ve kimlik avına yakından bakalım.
UNICEF'in tanımına göre siber zorbalık, birine tekrar tekrar korkutmak, kızdırmak veya utandırmak için dijital teknolojileri kullanmak demek. Bakın, bu sadece kötü bir şaka değil. Kasıtlı ve sürekli devam eden bir davranış.
Ve UNICEF'in şu sözü siber zorbalığın neden bu kadar yıkıcı olduğunu çok çarpıcı bir şekilde özetliyor aslında. Zorbalık çevrim içi ortamda gerçekleştiğinde kendi evinizde bile saldırı altındaymışsınız gibi hissedebilirsiniz. Sanki kaçış yok gibi görünür. Düşünsenize, en güvende olmanız gereken yerde bile güvende hissetmemek. İşte mağdurlar üzerindeki o derin zihinsel ve duygusal yük tam da bu.
Diğer büyük tehdit ise kimlik avı, yani phishing. Bu en değerli bilgilerimizi çalmak için tasarlanmış dijital bir tuzak aslında. Saldırganlar sizi kandırarak şifrelerinizi, kredi kartı bilgilerinizi, yani en mahrem verilerinizi kendi elinizle onlara vermenizi sağlamaya çalışıyor. Ve bu saldırılar farklı kılıklarda karşımıza çıkabiliyor. En yaygını tabii ki aldatıcı e-postalar. Ama sadece o değil. Telefonunuza gelen bir S M S ile yapılanına smishing, bir telefon aramasıyla yapılanına vishing diyoruz. Hatta bir de özellikle size hedef alan çok daha tehlikeli ve kişiselleştirilmiş spear phishing saldırıları var ki bunlara karşı çok daha dikkatli olmak lazım.
İşte can alıcı nokta tam da burası. Arkamızda bıraktığımız tüm o dijital izler, farkında olmadan bizi bu tür tehditlere karşı çok daha savunmasız hale getirebiliyor. Peki tüm bu tehlikeler karşısında çaresiz miyiz? Tabii ki hayır. Önemli olan soruyu sormak. Kontrolü nasıl geri alabiliriz? Gelin şimdi çözümlere, yani bizim neler yapabileceğimize odaklanalım.
Son bölümümüz tam da bununla ilgili. Dijital kimliğimizi yönetmek. Burayı çevrimiçi güvenliğiniz ve itibarınız için kullanabileceğiniz pratik bir araç seti gibi düşünün.
Peki ayak izimizi yönetmek için ne yapabiliriz? Birincisi, sosyal medya gizlilik ayarlarınızı şöyle bir gözden geçirin, hem de düzenli olarak. İkincisi, bir şey paylaşmadan önce bir saniye durup düşünün. Bu, gelecekte başıma dert açar mı? Üçüncüsü, lütfen her hesabınız için farklı ve güçlü şifreler kullanın. Ve son olarak ara sıra kendi adınızı internette aratın. Bakın bakalım hakkınızda neler çıkıyor.
Tehditlere karşı savunma kalkanımız da aslında bir o kadar basit ve etkili. Size gelen mesajları, e-postaları dikkatle inceleyin. Gönderen kim, ne istiyor? Şüpheli bağlantılara hemen tıklamayın, platformların sunduğu engelle ve şikayet et butonlarını kullanmaktan asla çekinmeyin. Ve belki de en önemlisi, eğer zorbalığa uğraysanız veya kendinizi güvende hissetmezseniz bunu sakın içinize atmayın. Güvendiğiniz bir yetişkinle mutlaka konuşun.
Eğer bir gün kendinizi siber zorbalığın hedefinde bulursanız atmanız gereken adımlar çok net. Ve unutmayın, bu asla sizin suçunuz değil. İlk iş güvendiğiniz birine durumu anlatmak. Sonra kanıt toplamak için ekran görüntüleri alın, bu davranışı hemen platforma şikayet edin ve o kişiyi engelleyerek hayatınızdan çıkarın. Unutmayın, yardım istemek bir zayıflık değil, atılacak en güçlü adımdır. Sonuç olarak gelecekteki dijital kimliğinizin inşası bugün, tam da şu anda başlıyor. Bu süreci korkuyla yönetmek yerine bilinçli bir yaratıcılıkla ele almak tamamen bizim elimizde. Peki siz kendi dijital kimliğinizi nasıl şekillendireceksiniz?